Galatasaray o çok konuşulan orta saha bölgesine takviyeler yapmaya devam ediyor. Midtsjö son resmi açıklanan isim. E, Midtsjö muymuş?
Mitchö'ymüş bu arada ismi. Ya öyle okunuyormuş. Kendi öyle söylemiş.
Bir daha söyler misin?
Tamam, Mitch.
Midtsjö. Daha basit yani aslında, çok şey değil.
Şö. Tamam, Midtsjö.
Şey,
Yazması çok zor da okuması daha kolay.
Ali Özkin'in de ilk adı garip yazılıyor. O da Eskan'mış. Yani Özkan bildiğin Eskan diye okunuyormuş.
Eskan.
Onu da söyleyelim.
Sen de bir şey söyle, bir isim de.
Masuiki.
<laughs> E, Mitch şöyle devam edelim. Emre, e, hoca nerede değerlendirmeyi düşünüyor takım içerisinde? E, altı numara bölgesine de ekstra bir takviye olacak herhalde. Yine on numara için çok soru var. Onları ilerleyen dakikalarda konuşuruz ama önce Mitch şöyle başlayalım. Nasıl bir kurgu olacak şimdi?
Ya Midtsjö'nün tercih edilmesinin en önemli sebebi şu bir kere.
Hocanın planı ne?
Hazır bir oyuncu. Takımıyla antrenman yapıyordu. Yani muhtemelen bu hafta sonu biz Antalyaspor maçında Midtsjö'yü ilk on birde göreceğiz. Okan Hoca'nın en önemli isteği buydu. Yani transferde biraz zaman kaybı oldu Galatasaray'da şartlar nedeniyle, işte seçim süreci, sonrasındaki durumlar falan derken hoca yani vakit kaybedeceği, böyle sekiz on hafta bekleyeceği bir oyuncuyu istemedi. Mesela Grealish konusunda bir takım problemler yaşandı. Sonrasında az önce Yunus Emre Sel anlattı, işte menajerini değiştirdi. Yeniden Galatasaray'la görüşmek istediler ama Okan Hoca istemedi Grealish'i çünkü uzun zamandır oynamıyor. Geldiği zaman hazır hale gelmesi uzun zaman alacak. Midtsjö için şöyle bir denklem var aslında Galatasaray'da. Alkmaar'da çoğu zaman altı numara pozisyonunda oynayan bir oyuncu ama hem altıda hem sekizde görev alıyor. Ben Okan Hoca'nın kafasında açıkçası iki tane farklı sistem olduğunu düşünüyorum. Yani sezon içerisinde zaman zaman değiştirecektir. Yani her zaman dört üç üç ile görmeyeceğiz biz Galatasaray'ı. Zaman zaman iki orta saha, işte Midtsjö, Oliveira, gelecek isimler var. Birazdan bahsederiz. Zaten birkaç gündür bahsediyoruz ama yani şu an eldeki isimler üzerinden gitmek gerekirse Midtsjö ve Oliveira'yı eskiden Fatih Hoca'nın o iki bin on bir iki bin on iki sezonundaki dört dört ikisi gibi bir kurguda da görebiliriz.
Tabii.
Zaman zaman çift forvetle oynayabilir Galatasaray. Ben Midtsjö'nün burada bir yani farklı farklı değerlendirileceğini düşünüyorum. Zaman zaman sekiz numarada, zaman zaman dört üçe döndüğünde altı numarada oynayacağını düşünüyorum açıkçası. Oliveira ile bir ikili olacaklar. Ama tabii hem altı numara için hem on numara için Galatasaray yönetimi gerçekten çok ciddi, çok büyük isimlerle, ki altı numara için bahsettik yani Torreira konusundan dün A Spor ekranında paylaşmıştık. Yine transfer raporunda da tek-, tekraren bu durumun üstünde durduk.
Evet.
Artık Torreira transferi çok küçük pürüzlere kalmıştı. Yani çok küçük detaylara kalmış. Pürüz demeyeyim çünkü olumsuz bir şey yok. Detaylar üzerinde konuşmalar, görüşmeler devam ediyor.
Bence transfer bitmiş. Çünkü oyuncu Emre Kaplan'ı Twitter'dan takip etti. Yarım saatliğine.
<laughs> Öyle enteresan da bir durum. Ben fark etmemiştim.
Ciddi misin?
Takip etmiş, sonra
Bilmiyorum onu ben.
Evet.
çıkmış takipten.
Nedir? Bir senin ağzından dinleyelim.
Yo, ben de fark etmedim. Bugün biri göndermiş bana, oradan gördüm. Bir, bir dönem böyle bir takip etmiş, sonra takipten çıkmış. Merak etti herhalde dün haberini yaptığımız için.
Stalker çıktı yani daha gelmeden.
Heyecanla takip ediyor demek ki o da durumları.
Tabii Emre de transfer haberlerini bilen
Tabii biz...
Başkan öyle dedi.
başkan öyle dedi.
Dursun Başkan
Tabii canım.
<laughs> Sağ olsun, teşekkür, teşekkürler.
öyle dedi.
Yani to- senden daha iyi bilen yok gibi bir şey söyledi.
Senden daha iyi bilemeyiz dedi değil mi başkan, öyle bir şey dedi.
Sağ olsun, teşekkür ederim. Lütfetti öyle bir şey söylemeye. O keyfi çok yerindeydi <laughs> başkanım zaten. Genel olarak herkese olumlu şeyler söyledi.
Dediğim gibi yani Torreira konusu şu an Galatasaray'da, Galatasaray taraftarlarında, Galatasaray sosyal medyasında çok büyük bir heyecan yaratmış durumda. Bu heyecanın da altı boş değil gerçekten. Yani Galatasaray şu an mevcut şartlar itibariyle altı numara transferi çok uzun zamandır konuşuluyor. Yani piyasada alabileceği belki de en iyi oyuncuyu alıyor. Almaya çok yakın. Muhtemelen yarın, yarından sonra artık bu transfer resmileşecek, netleşecek gibi duruyor. Çünkü dün ben oyuncu tarafını önce sordum.
Evet.
Şimdi bugün bu tip haberler çıkıyor işte. Oyuncunun kararı bekleniyor, oyuncuyla görüşülüyor. İlk olarak zaten oyuncu tarafı bu transfer konusunda anlaşma sağladıklarını ifade ettiler bize. Sonrasında bunu teyit etmek için tek taraflı olmasın diye kulübe sorduğumda da benzer ifadeler duydum. Yani anlaşmanın sağlandığı, prensip anlaşmasının sağlandığı, henüz imzaların atılmadığı ama işte oyuncunun bonservisinde bonuslar olacak. beş buçuk artı bir miktar bonus ve sözleşmesinde de yıllık ücretinde de üç milyonun üzerinde bir sabit ücret. Bir de iki yüz elli üç yüz bin euroluk bir bonus durumu var. Bunlarla ilgili kağıt üzerinde sözleşme detayları şu anda konuşuluyor. Bunların hallolmasıyla birlikte ben az önce Midtsjö'nün videosunu izledik.
Evet.
Galatasaray adına unutulan geleneklerden bir tanesiydi. Galatasaray adasında transfer videosu, transfer açıklaması. Ben hafta sonuna kalmadan Torreira'nın da Boğaz havasını alıp Galatasaray adasında sözleşmeyi imzalayacağını düşünüyorum açıkçası. Yani bu şu ana kadar, çünkü gelen bilgiler hep o yönde. Kulüp tarafından da oyuncu tarafından da hep olumlu bilgiler geliyor. Şu ana kadar hiçbir olumsuz bir şey duymadım. Zaten dün dün bir anda,
Çok büyük transfer olur. Çok büyük transfer olur.
Torreira'yı mı diyorsun?
yani şöyle söyleyeyim, şimdi iki gündür hep şu konuşuluyor. Galatasaray orta sahasını sınıf atlatabilecek bir oyuncu diye. Yani bundan üç dört sene önce Premier Lig'de Arsenal'ın orta sahasını sınıf atlatsın diye transfer edilmiş bir oyuncu.
Evet.
O zaman o konuşuluyordu. Oradan şu anda Galatasaray'ın orta sahası olmaya çok yakın gibi duruyor.
Taylan Berkan'dan Torreira'ya çok güzel bir geçiş.
Evet. Doğru. Önemli takviyeler var. E, transfer raporunda programın ilk bölümünün çatısını gelenler üzerinden birazcık konuştuk. İkinci bölümde ise sizin en merak ettiğiniz konular Emirhan olayı ve ondan ziyade bir sürü soru var tabii ki.
Emirhan olayı var.
Kimler gelecek onları konuşacağız. Dubois'ın sağlık durumunu merak ediyoruz. Nedir ne değildir. Onları da Emre Kaplan aktaracak. Şimdi küçük bir ara verelim. Aranın ardından burada olacağız efendim. Transfer raporuna kaldığımız yerden devam ediyoruz efendim. Programın ikinci bölümünde sorularınıza daha çok ağırlık vereceğimizi hatırlatalım. Twitter üzerinden transfer raporu etiketine yazabilirsiniz. Yine sosyal medya hesaplarımız hepimizin mevcut zaten. İsteyenler Twitter'dan veya Instagram üzerinden bizlere yazabilirler. Bilmiyorum TikTok kullanan varsa.
Ben kullanıyorum.
Tamam, Selim'in de TikTok'undan da yine yazabilirsiniz.
Nasıl? Sen TikTok kullanıyor musun?
Aa evet, TikTok.
Dans videoları mı çekiyoruz?
Yok, TikTok'ta da genç kardeşlerimizle buluşuyoruz.
Ee, ya, E tabii canım, ciddi kullanıcısı var yani, isteyen hesap açabilir.
Hayır var da ben Ahmet'i müzik, arkada müzik ve oynarken düşünmek istiyorum.
İlla herkes öyle kullanmıyor. Ee, Dubois'ı konuşmuştuk. Tabii Fenerbahçe'de santrfor kim olacak sorusu pek çok bu noktada, yine Evander meselesi, Beşiktaş'ta e, Kerem Atakan Keskin ismi gündemde. Bunların hepsini konuşacağız ama öncelikle Dubois'dan başlayalım Emre. E, sakatlığı var oyuncunun. Nedir son durumu?
Vallahi yani Galatasaray'da son birkaç gündür hep böyle pozitif şeylerden bahsediyoruz ama Galatasaray adına son günlerde olan negatif yegane şey oldu. Dubois'ın sakatlığı. Şu andaki durum itibariyle bugün M R'ı çekildi. Kulüp işte açıklamayı yaptı. Bunu uzmanlara sorduğumuzda söyledikleri şey şu. Ortaya çıkan sonuç itibariyle üç haftalık bir tedavi sürecinin ardından sahalara dönecek, antrenmanlara başlayacak. dördüncü hafta sahaya çıkabilir, maç oynayabilir diyorlar. Yani bu durumda Antalyaspor ve Giresunspor maçlarında Dubois'ın oynaması pek mümkün gözükmüyor açıkçası.
Evet.
Galatasaray'ın yeni sağ beki. Orada kim oynayabilir? Şu an elde Omar var ve hazırlık maçlarında, hazırlık kampında Ali Turap'ı çok fazla denemişti Okan Hoca. Ali Turap için de bir şans olacaktır. En azından maç kadrosunda olacaktır.
Nasıldı performansı?
Gayet beğenildi hazırlık maçlarındaki performansı. Okan Hoca zaten işte hem Hamza'yı hem diğer oyuncuları çok fazla görmek istedi. Onların performanslarını denemek istedi. Ben Ali için bir şans olacağını düşünüyorum. Dubois zaten yani hazır bir oyuncu, tecrübeli bir oyuncu. Bir sıkıntı yaşamaz. Yani birkaç maç kaçırması çok önemli değil Galatasaray için. Tabii ki başlangıçta olması tercih edilirdi ama üç hafta sanki antrenmana çıkamayacak gibi gözüküyor şu anki durumda.
üç hafta dersek Antalyaspor deplasmanı, Giresunspor
Antalya maçında ve Giresun maçında oynaması zor. Sonrası yani sonrası için biraz beklemekte fayda var bence.
Ümraniye deplasmanı
Yani tedavisi nasıl seyredecek ona göre bakmakta fayda var.
yirmi bir. Evet. E, tabii en önemlisi aslında dördüncü hafta Galatasaray'ın oynayacağı ekip Trabzonspor. Herhalde hedef maç iyi kötü orası için olacaktır diye düşünüyorum.
Yani bir, bir aksilik olmazsa, herhangi bir nüksetme durumu gibi bir şey olmazsa zannediyorum ki Trabzonspor maçında Dubois'ı biz Galatasaray formasıyla resmi bir maçta izleriz.
Ee, geçmiş olsun diyelim bir kez daha oyuncuya. Fenerbahçe'de de şimdi hazır sakatlıklardan konuyu açmışken